Merhabalar. Size bugün özel çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Bu özel çalışmamız, bu gördüğünüz kolyelerin ucundaki ağaç yapımı özel elde çalışılmış sembolleri aynı zamanda şifa çalışarak yapılmış kodlamalardır. Daha sonrası sizlere özel anne adı, sizin adınız, soyadınız, fotoğrafınız ve yaşadığınız adresi bize yolluyorsunuz. Kişiye özel tekrar ışık kalkan için alıyorsunuz. Bunun kullanışları nasıldır? Bunun kullanışları. Siz önemli olan bu ucundaki çalışmayı kullanmanız. İsterseniz burayı çıkarabilirsiniz. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Biz bunu kendimiz zevkle yaptığımız bir çalışma olduğu için keyifle yapıyoruz. Böyle yaptık. Değişik, hoşumuza giden renkleri bir araya getirerek yapıyoruz. Ama yine de tekrar ediyorum. Ucundaki çalışmadır önemli olan. Farklı, gördüğünüz gibi farklı semboller çalışılmıştır. Bunun aynı zamanda ev korumaları. Evde de hem eviniz iki farklı ağaçtan, iki farklı sembollenerek çalışmalar yapılır. Aile kişi sayısı beraberinde kodlanması gerekiyor. Hepinizin ismini bize yolluyorsunuz. Fotoğrafını ve adresinizi yollayarak ev çalışmaları yapılıyor. Sadece kadınlara değil, erkeklerin de bir enerji alanı var. Erkeklere de özel kodlamalar yapılıyor. Bu sembollenmiş farklı çalışmayı seçebiliyorsunuz. Nasıl seçeceksiniz? Biz bunların fotoğrafını yayınladığımızda hangisi sizi çekiyor ise onu bize söylüyorsunuz. Onun üstünden çalışma yapılıyor. Gelelim diğer kodlamamıza. Üçlü kodlama. Altın veya kararmayan aldığınız bir kolyeye yapılabilir. Üstüne asla sonradan cila çektirip ya da rengini değiştiremezsiniz. Bunlar da kapıların açılması için, ilişkiler için ve koruma için yapılır. Evet, doğal taş kodlaması da yapıyoruz. Bu bileğimde gördüğünüz doğal taştır. Bu da bir korumadır. Şans için yapılır, para için yapılır, koruma için yapılır. Bunu da nasıl seçeceğiz? Bizim eğer merkezimize gelirseniz bizim orada seçebiliyorsunuz. Kendiniz alıp da bize göndereceğiniz ya da uzaktan çalışma yaptırabilirsiniz. Aynı şifa gibi onu elinize alırsınız ve kodlamanızı öyle yaparız. Taşçıya gittiğinizde içinizden gelen, sizi çeken taşı alın lütfen. Sanırım anlatabilmişimdir. Hepinize keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.